Merhaba. Bugün .NET 6 teknolojisiyle Web API ve MVC kullanarak geliştirmekte olduğum yemek teslimat ve sipariş uygulamasını anlatacağım. Öncelikle veri tabanımı göstermek istedim. Veri tabanındaki tablolar bu şekilde. Aralarındaki bağlantıları da ID'ler üzerinden sağladım. Servis tarafına geçelim. Servis tarafında katmanlı bir yapı kullandım. Katmanlı yapıda da class library'lerle bu katmanları oluşturdum. Çünkü class library'ler proje içinde ya da başka projelere DLL dosyalarıyla kolay bir şekilde referans edilebildiği için bu şekilde bir yapı tercih ettim. Öncelikle infrastructure'dan başlayalım. Çünkü bu diğer katmanlardan bir tık farklı gibi. Bir nevi bir şablon gibi düşünebiliriz. Burada genel geçer fonksiyonları, işlemleri uyguluyoruz. Data Access şuradan Base Repository, iBase Repository interface'ine bakalım. Burada dediğim gibi genel birçok projede kullanılabilecek olan silme, güncelleme, ekleme işlemlerini burada imzalarını tanımlamışız. Bu şekilde bir interface yazmışız ve burada onu implement etmişiz, uygulamışız. Base Repository sınıfında. Include işlemleri falan da burada yapılıyor. Bu şekilde burası. Şimdi model, buraya sonra geleceğim. Şimdi model katmanında da entity'ler klasörümde veri tabanındaki tablolarımı modelledim. Şu şekilde veri tabanındaki customers tablosundaki kolonlarımı property'ler olarak buraya ekledim. Bu tablonun, customers tablosunun diğer tablolarla olan ilişkisinde navigation property olarak bu şekilde ekledim. Diğer entity'lerimde de aynı şekilde. Diğer entity'lerde de aynı şekilde. Bir de burada DTO'larımız var model katmanının içinde. DTO'larda örneğin biz bu product'ın kullanıcıya bütün verilerini değil de, bütün özellikleri değil de sadece belli bir kısmını göstermek istiyorsak bu şekilde DTO'lar oluşturup Data Transfer Object oluşturup istediğimiz kısımları gösterebiliyoruz. Burada post ve put farklı metotlar için kullanabileceğimiz DTO'larımız da var. Ve bu DTO ve entity'leri de şu infrastructure'daki model interface'lerini sadece C Sharp'ın bunu anlaması için imza şeklinde, aslında imza diyebiliriz. Sadece bunun entity ve interface olduğunu göstermek için bu şekilde eklemiş olduk. Model katmanım bu şekilde. Şimdi Data Access'e bakalım. Data Access adı üstünde veri erişim işlerinin yapıldığı. Burada yine interface'ler tanımlamışız. Belli başlı metotlar tanımlamışız ve bunu iBase Repository'den kalıtım aldırmışız. Bu Base Repository'deki genel geçer fonksiyonlar uyguluyor. Ayrıca biz buraya istediğimiz isme göre getir ve benzeri telefona göre kuryeyi getir yazmışız. Sonra bu interface'leri şu repository'lerde, repositories klasöründe şu metotları implement etmişiz ve uygulamışız. Burada işlemleri gerçekleştirmişiz. Burada bir context klasörüm var. Onun içinde bir context sınıfım var. Burada bunu DB context olarak yazmışız ve onConfiguring metoduyla onu override ederek burada bir veri tabanıyla bağlantı sağlamışız. İçine bir connection string vermişiz. Sonra veri tabanımızı da DB setter olarak burada modellemişiz. Data Access bu kadar. <clears throat> Business'a bakalım. Business'ta da yine soyut tanımlamalarımız var. Interface'ler, metotlar, isimleri, imzaları falan vermişiz burada. Burada benzer Data Access'teki benzer bir yapı. Business iş katmanı. Bütün işler bu business katmanında yapılıyor. Örneğin burada field'lar tanımlamışız. Şu AutoMapper field'ı. Nesnesi burada veriliyor. Read only. Bu sadece burada kullanılabilir. Field'lar. Burada da constructor'da dependency injection'la bu nesneleri buraya vermişiz. Bu içeride bunları kullanıyoruz. Sonra custom exceptions diye kendi hata sınıflarımızı yazdık. Burada bad request, not found, bunları exception'dan kalıtım aldırdık. Bu şekilde yazdık. Örneğin şuradaki ID'ye göre silme işleminde metodunda ID sıfırdan küçük verilirse eğer bu buradan bir exception fırlatıyor ve bizim bir middleware oluşturmuştuk. Oluşturduğum middleware burada o exception'ı yakalıyor. Şu switch case yapısıyla. Sonra burada belli işlemler yaptıktan sonra bize döndürüyor. Daha sonra burada tamam. Profiles var. Bu da AutoMapper kullanarak mapleme işlemlerimizi yaptığımız klasör ve sınıflar. Örneğin şuradan Product'a bakalım. Mesela burada Product'ı Product Get DTO'ya maplemişiz. Burada şöyle diyeyim. Normalde Product entity'sinin içinde olmayan bir property'yi burada mapleme işlemi yaparak kategori tablosu üzerinden kategorinin ismine erişebiliyoruz. Burası bu şekilde. Kapatalım bunları.
Şurada şeyler var. Burada AutoMapper'ı kullanabilmek için bu SMD'yi buraya verip AutoMapper eklemişiz buraya. Business service'leri. Sonra burada az önce dediğim dependency injection ile nesne isteyen yerlere şu şekilde nesnelerini nereden oluşturacağını belirleyebiliyoruz. Burası değil, bir saniye. Bunları da daha sonra mesela bu sınıfımızı şeyde program CS'de şu şekilde buralara eklememiz gerekiyor. API Service ve Business Services olarak. Az önceki şu gösterdiğim middleware'i de bu hata yakalama mekanizmasında şurada eklememiz gerekiyor. Yoksa o çalışmayacaktır. Daha sonra başka söylemediğim bir şey kaldı mı? Controller var. Controller'ları söyleyeyim. Controller'da da bizim endpointlerimizin olduğu, oluştuğu diyeyim bir yapı. Burada bir tane field tanımlamışız. Buraya nesneyi vermişiz. Örneğin bu business'la haberleşiyor. Sadece veriyi alıp bir yanıt döndürüyor. Buranın işi bu. Ve endpointler üzerinde. Şurada authorize var. Ona da bir değineyim. Şimdi şu response sınıfı burada değil. Response genel işte yanıtları ve verinin döndüğü sarmalama yapısında bu yapıda bize döndüğü başarılı, başarısız durumları falan var. Onu da söylemiş olayım. No data var burada. Bu da uydurma bir sınıf. Kendimiz yazdığımız uydurma. Bazı işlemlerde kullanmamız gerekiyor. Şimdi token'a geçelim. Şimdi authorize token olmadan erişemeyeceğimiz, bazı işlemlere erişemeyeceğimiz anlamına geliyor. Authorize eklediğimizde controller'da başına token bilgisi onu orada girmeden buraya erişemeyiz. Burada token infrastructure'ın içinde token oluşturma işlemleri var. Şurada token oluşturma, token oluşturucu. Şurada mesela burada oluşturuyoruz token'ı. Sonra token ayarları var. Bunlar app settings JSON içerisinde. Bunları oraya veriyoruz. Token oluşturuyoruz. Şimdi fazla vakit kaybetmeden servisi bir çalıştıralım. <clears throat> Şimdi hemen ürünlere geleyim. Ürünlerde bütün ürünleri çekmeye çalışacağım. Fakat bana burada bir hata gelecek. Çünkü authorize attribute olduğu için ve token bilgisi buraya girmediğimiz için çalıştırdım ve bize burada unauthorized diye bir hata geldi. Şimdi diğer metotlarda da o attribute olduğu için hepsinde aynı hata verecek. O yüzden bizim gidip şuradan bir tane token almamız lazım. Token şuradan oluşturalım. Bize burada bir token oluşturuyor. Bunu alıp şuraya authorize yapmamız lazım. Şu an o bütün metotlara erişebiliyor olmamız gerekiyor. Şimdi ürünleri çekelim. Execute diyelim.
Şu an bütün ürünler geldi buraya. Başka ne yapalım? ID'ye göre getirelim mesela. Şöyle. ID'ye göre geldi ürünümüz. Bir tane şey yapalım. Ürün ekleyelim. Deneme diye. Şimdi ürünümüz 54 ID eklendi. Hemen hızlıca kontrol edelim. 54 gelmiş buraya. Bunu sonra güncelleme işlemi yapalım. Put'tan 54 ID'yi. Şimdi güncel yapalım. Şöyle. Güncel geldi mi buraya? Geldi, güncellendi bilgisi. Şimdi o güncellediğimiz, en son eklediğimizi silelim. 54 sanırım. 100 döndü bize. Buradan silinmiş olması gerekiyor. Evet, silindi şu an. Bir de isme göre bir ürün getirelim. Onu da göstereyim. Script olmasa da bunu deneyelim. Yani ürünümüz şu an buraya geldi. Şimdi MVC tarafına geçebiliriz. MVC tarafında kullanıcı verisiyle, kullanıcıyla bu yönetim paneli admin'in karışmaması için dosyalarının area yapısını kullandım. Aynı şekilde bu statik dosyaların burada tutulan root'un içindeki onların karışmaması için de klasörleme yöntemine gittim. Area'ya bakalım şimdi controller'lara. Admin area'sındaki controller'da şu an genel kaydetme, silme ve benzeri metotlar uygulanıyor. Şuradan Session Extension'a baktığımızda burada bir extension metot yazmışız. Bu session'ı genişletmişiz. Filters diyelim. Burada ne yapmışım? Action Filter attribute'dan kalıtım alarak session'da tutulan veriyi okuyup burada bir yönlendirme yaptım. Burada get data, post data gibi metotları interface içerisinde imzalarını yazdık. Bu şekilde tanımladık. Sonra HTTP API Service içinde burada uyguladık. Ve burada serviste haberleşmiş oluyoruz aslında. Models'te bakalım şöyle. Burada kullanılacak işlemler için gerekli yapılar şurada da aynı şekilde tanımladım. Sonra Views'lara bakalım. Views'lardan controller'la aynı isimde burada klasör adı olması gerekiyor. Bu içindeki bu indeksi bize gösteriyor yani, öyle diyeyim. Burada View Components kullanmışım.
Burası da invoke metoduyla çalışan Session'dan şu kendi yazdığımız extension'la çalışan bir view component. Bu dinamik olan işleri ve daha işlevsel, mesela parçalı view'e göre daha dinamik işleri bu şekilde ayrı bir şekilde tutabiliyoruz aslında. Daha sonra bu kadar da. Şimdi servisimiz çalışıyor. MVC uygulamamızı da ayağa kaldıralım. Benim projem zaten teslimat ve sipariş, yemek sipariş uygulaması. Size en yakın restoranları keşfedin. Bu şekilde. Burada popüler ürünler var. Fiyatlarıyla birlikte geliyor. En başarılı restoran, en çok sipariş oranıyla diye burada bir yorum şeyini sayfasına yönlendirdim. Anlaşmalı restoranlar burada. Ayın müşterisi yorumu burada bu şekilde. Şurada aslında giriş yapa bastığımız zaman burada giriş yapmam gerekiyor ama şu an bende burası hazır değil. Yani burayı yapmadım, eksik. <clears throat> Giriş yap kısmı eksik. Şuradan sipariş ver dediğimiz zaman da yine buradan giriş yapıp sipariş vermemiz gerekiyor, sepet falan, ama orası da eksik olduğu için bu şekilde bir yönlendirme yaptım sadece. Şurada da kurye ol, teslimat projesi de olduğu için bu şekilde kurye olmak istiyorum diye bir sayfaya yönlendirdim. Bunlar sadece göstermek amaçlı yani. Şuraya basınca adres geliyor. Buradan şimdi admin paneline bir gidelim. Tek harfli bir giriş yapmaya çalışalım. Kullanıcı adı en az 3 karakter diyor. Yanlış girdiğimizde bulunamadı dedi. Doğru bir şey girelim şimdi. Doğru girdiğimizde admin paneline şu an eriştik. Şimdi orada benim adım yazıyordu. Şöyle Umut'la deneyelim. Umut'un adı yazıyor. Burada içerik yönetimi, kategorilerin bu şekilde geliyor fotoğraflarıyla birlikte. Şurada sıralamalar yapılabiliyor. Burada arama yapılabiliyor. Sonra buradan ürünlerim geliyor. Bu şekilde. Müşteriler fotoğraflarıyla birlikte geliyor. Şu şekilde. Restoranlarda aynı şekilde fotoğrafla. Kuryeler de bu şekilde. Şimdi şuradan bir kategori ekleyelim. Yeni dedik. Deneme 11 dedik. Şöyle yazalım. Şuradan iOS seçelim. Kategori başarıyla kaydedildi dedi. Şöyle yenileyelim şöyle. Buraya geldi deneme 11. Veri tabanına da bakalım. Şöyle buraya da geldi. Buradan sil dediğimizde de şimdi bunu sileceğiz. İşlem başarılı, silindi şu an. Bu şekilde. Buradan da kategoriye ait bilgiler geliyor ve güncelleme yapabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.